Merhaba, ben N P İstanbul Beyin Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Nuran Günana. Bahsetmek istediğim önemli konulardan bir tanesi ki çocukların televizyon seyretme süresinin çocukların üzerinde yarattığı etkiler. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki üç yaşından önce günde bir saat T V izleyen çocuklar yedi yaşına geldiklerinde dikkatlerinde yüzde onluk bir azalma meydana gelmekte. iki yaşın altında uzun süre T V izleyen çocuklarda ise otistik bulgular tespit edilmiştir. Uzun süre T V ve telefon kullanımına maruz kalmış çocukların yüzde otuz kırklık kesiminde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bulguları tespit edilmiştir. Aynı zamanda küçük yaşlarda telefon, tablet ve televizyona maruz kalan çocuklarda saldırganlık, dil gelişiminde gecikmeler, motor becerilerinde gerilemeler, sosyal işlevselliklerinde zorluklar ve içe dönük oldukları tespit edilmiştir. Çocukların çizdikleri resimler bu konuda birçok işaret sağlayabilir. Eğer bir çocuk yaşına uygun çizimler yapamıyorsa, gördüklerini kağıda aktarmada zorluk yaşıyorsa, e, dikkati çabuk dağılıyorsa, kendini ifade etmede zorluklar yaşıyorsa, o zaman çocuğun T V, tablet, bilgisayara ne kadar maruz kaldığı ebeveynler tarafından gözden geçirilmelidir. Çocuklar televizyonda izledikleri yayınların etkisiyle arkadaşlık kurma, paylaşma, işbirliği yapma, yardımlaşma gibi sosyal davranışlarını olumlu yönde geliştirdikleri gibi şiddet ve ahlaki açıdan zararlı mesajları da alarak olumsuz yönde etkilenmektedirler. Araştırmalar çocukların televizyona maruz kalmasının zihinsel tembelliğe neden olacağını göstermektedir. Çocukların yorumlama, analiz etme, yaratıcı olma ve öğrenme becerilerini olumsuz yönde etkilemektedir. Çocuklar T V'yi tek başına izledikleri zaman T V'de gördükleri her şeyi gerçekmiş gibi kabul ederler. Çünkü T V karşısında karşılıklı bir iletişim yoktur. T V çocuğa soru sormadığı için bir süre sonra çocuğun düşünmesi, analiz etmesi, eleştirmesi olumsuz yönde etkilenir. Tüm bu becerilerin olumsuz yönde etkilenmesi özellikle çocuklarda daha belirgin bir şekilde görülmektedir. Ayrıca çocukların kitap okuma, spor yapma, müzik dinleme ve arkadaşlarıyla birlikte sosyalleşmesine de engel olmaktadır. T V karşısında uzun vakit harcama, çevreyle iletişim sorunlarına da neden olmaktadır. Sosyalleşme sorunlarının yanı sıra insanlarla sosyal ve duygusal iletişime girememe, seslenildiğinde tepki verememe, göz teması kuramama ve doğru cümle kurup konuşamama gibi olumsuz sonuçların da ortaya çıkmasına neden olur. Ayrıca aile içi iletişim, etkileşime de zarar verir. Aile içi sevgi, saygı ve güven bağlarının kurulmasını engeller. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.